Kaybeden acı biber, kazanansa jelibon yer.
Jelibon. İki.
iki
Hop iki.
dört. Hop bir, iki, üç, dört. altı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, artı bir. Hop.
yedi yapmış oldum.
yedi yaptım. bir. Eksi
bir gidip nasıl iki geri geliyorum ya? beş.
bir, iki, üç, dört, beş.
üç.
Ay, Hayır hayır aşkım.
Allah'ım başa dönsün, başa dönsün. altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı.
Hayır.
Artı bir var sandım aşkım.
Hayır.
iki. Başa dön. Başa dön. Hadi, hadi buraya. bir, iki, başa.
Tamam, bir, iki, başa dönüyorum.
Başa dön. Hadi bay.
Ay, aşkım sana bay.
bir, iki.
Eksi beş, dört, eksi beş.
bir, iki, üç, dört, beş. Allah Allah, gidiyorum. Başa dönmedim ya.
bir.
Eee, fena yol aldım.
üç.
bir, iki, üç.
beş. bir, iki, üç, dört, beş. Uy, son anda kurtardım bu arada.
üç. bir, iki, üç.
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 bir, iki, üç. iki.
bir, iki.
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 Of.
bir, iki, beş, beş. Geri adım.
bir, iki, üç, dört, beş. Of, nasıl eksi
iki, dört, beşe ihtiyacım var. Hadi bakayım. beş. beş geldi. bir, iki, üç, dört, beş.
Of ya.
Ben kazandım. Hop.
Yeter artık ya.
Aç bakalım. <laughs> Ben daha iyice gidiyorum.